Kadının bütün bedeni avrettir. Ancak yüzü ve elleri müstesna. O da müteahhir ulema bunu İbn Abidin'den namazdakini konuşuyoruz biz. Kadının bütün bedeni avrettir. Eli ve yüzü istisna diyoruz ama namazdayı konuşuyoruz biz. Yoksa dışarıda yüzünü de örtmelidir, elini de örtmelidir.
Başörtüsü ve çarşaf Allah'ın emri değildir arkadaşlar. Kur'an'ın hiçbir yerinde başınızı örtün, tepeden tırnağa çarşafa girin diye bir emir yoktur. Neye dayanarak söylüyorum? Tabii ki alemlerin Rabbi Yüce Allah'ın bizlere göndermiş olduğu Kur'an'a dayanarak arkadaşlar. Kadınların giyinme kuralları ile ilgili Rabbimiz Nur suresi 31. ayet ve Ahzab suresi 56. ayet. Bu ayetlerde bizlere kadınlar için nasıl bir giyinme kuralı olduğunu belirtiyor. Tabii kimse kimsenin kılık kıyafetine karışamaz. Ama benim buradaki anlatmak istediğim şey, Rabbimizin emretmediği bir kuralı başka Rabler eklemiştir arkadaşlar.
İbn Abidin'den
Kur'an'da başörtüsü var diyen arkadaşlar, Rabbimiz haşa kelimeleri tükendi mi de oraya başınızı örtün net bir şekilde yazmadı. Kur'an evrensel bir kitap. Sıcak bölgelerde insanlar ona göre Kur'an'daki ayete bakarak kendi giyinme kurallarını belirleyebilir. Tamamen bireysele indirilmiştir arkadaşlar. Kimse sen şöyle giyineceksin, dinimiz bunu emrediyor diyemez. Buna kimsenin hakkı yoktur. 33. sure 59. ayet. Euzubillahimineşşeytanirracim. Kadınlar için giyinme kuralları. Ey peygamber, eşlerine, kızlarına ve imanların eşlerine elbiselerini uzatmalarını söyle. Böylelikle doğru kadınlar olarak tanınacaklar ve hakarete uğramaktan kurtulacaklardır. Tanrı bağışlayıcıdır, en merhametli olandır. Burada kriterimiz ne arkadaşlar? Elbiselerin uzatılması. Diğer ayetimiz Nur suresi, yani 24. sure 31. ayet. Ve imanlı kadınlara gözlerine hakim olmalarını ve iffetlerini korumalarını söyle. Gerekli olanlar dışında vücutlarının herhangi bir bölümünü teşhir etmesinler. Göğüslerini örtsünler ve kocaları, babaları, kocalarının babaları, oğulları, kocalarının oğulları, erkek kardeşleri, erkek kardeşlerinin oğulları, kız kardeşlerinin oğulları, diğer kadınlar, cinsel iktidara sahip olmayan erkek hizmetçiler veya işçiler ya da ergenliğe ulaşmamış çocukların varlığı dışında bu kuralı esnetmesinler. Vücutlarının belli detaylarını sallayıp teşhir etmek için yürürken ayaklarını vurmasınlar. Ey siz imanlılar! Hepiniz Tanrı'ya tövbe edin ki başarılı olasınız. Dipnotumuzda haliyle mütevazi giyim iman eden erkek ve kadınların bir özelliğidir. Bir kadının elbisesi için minimum gereklilikler giysisini uzatması ve göğsünü örtmesidir. Zorba Arap gelenekleri bir kadının tepeden tırnağa kapanması gerektiği konusunda yanlış bir izlenim verdi.
Böylesi Kur'ani veya İslami bir elbise değildir. Ayetlerimiz bunlar arkadaşlar. Dediğim gibi başörtüsü kullanılabilir. Buna bir itiraz edemem. Benim böyle bir haddim yok zaten. Ama başörtüsü takan kişiler de bu Allah'ın emridir diye bunu yapmamalarını şiddetle tavsiye ediyorum. Lütfen anladığımız dilde Kur'an'a sarılalım. Yoksa maalesef dine sonradan eklenmiş eklemelerle kendi özgürlüğünüzü kısıtlamış olursunuz. Hepinize esenlikler diliyorum.